Şimdi sesi dinleyelim. Hazır mı?
Tamam. Ahmet Hocam biraz daha açık olsun diyor. Yeni ders alacak olan ihvanlarda rabıtanın Fikri Efendi Hazretlerimize yapılacağı. Eski ihvanlarda ise asıl yine budur. Yani hayatta olan şeyhe ama ben işte Efendi Hazretlerimize gönlüm devam ediyor, edebilir. Onu muhayyer bırakacaksınız. Yani ama asıl olan budur. O zamanla döner inşallah.
Bak.
Evet.
O zamanla döner inşallah.
Ahmet Hocam biraz daha açık olsun diyor. Yeni ders alacak olan ihvanlarda rabıtanın Fikri Efendi Hazretlerimize yapılacağı.
Anladınız değil mi? Yeniler Fikri Efendi.
Eski ihvanlarda ise asıl yine budur.
Asıl yine Fikri diyor.
Yani hayatta olan şeyhe ama ben işte Efendi Hazretlerimize gönlüm devam ediyor, edebilir. Onu muhayyer bırakacaksınız.
İyi izin verdi.
Yani ama asıl olan budur.
Edebilir misin efendiye?
O zamanla döner inşallah.
O zamanla döner inşallah diyor.
Evet.
Yani efendiden kalpleri döner inşallah diyor. Efendi de kalsak ne olur ya? İşte bunu duydunuz mu? Şahit misiniz? Ben bunları 20 aydır deşifre edemiyordum. Şimdi kendilerine ele verdiler mi? Siteye koymadılar, alttan çeviriyorlar dedim. Acaba dediniz. İşte Hasan Efendi'yi beklediler. Şimdi anladınız mı Hasan Efendi ne büyük adammış? 20 aydır durdurdu bu işi. Ama Hasan Efendi'den sonra gelenin ne verirsen kabul eden bir tip olduğunu siz de anladınız.